Herkese günaydın, iyi pazarlar diliyorum. Bugün hala sıcak sahillere, kumsallara birlikte bir göz atacağız az sonra. Programı Yunanistan'ın Kos Adası'ndan 4 Eylül 2022 günü çekiyorum ama siz bunu 11 Eylül pazar sabahı, 11 Eylül 2022 sabahı izliyor olacaksınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eylül'ün sonlarına doğru, artık biten yaza doğru, son yaza doğru hala en sıcak, en keyifli sahillere, otellere bir göz atacağız birlikte. Elbette Eylül'ün sonuna doğru geldiğimizde iklim değişikliğiyle de birlikte havanın seyri çok belli olmuyor açıkçası. O yüzden biz mümkün olduğu kadar garantiye yakın hava sıcaklığı ve deniz suyu sıcaklığıyla bu programı hazırlamaya çalıştık. Şimdi hala sıcak oda kahvaltı oteller listemizde 25-30 Eylül bandını, yani Eylül'ün son 5 gününü baz alıyoruz ve ilk otelimiz Alanya'dan geliyor. Alanya Ekim'in ortalarına, hatta Ekim'in sonlarına doğru hala sıcaklığını koruyan keyifli bir tatil beldesi ve Alanya merkezden Çimen Otel gelecek şimdi. Çimen Otel plajı kum, denizi kum. Kademeli derinleşen bir denizi var. Yaklaşık 20 metrekarelik standart bir odasında oda kahvaltı 25-30 Eylül 5 gece 4250 lira gözüküyor. Şu andaki fiyatı 5 gecelik fiyat. Her programda söylüyorum, fiyatlar benim baktığım anki fiyatlar. Değişebilir, otellerde yer kalmayabilir. Örnek olması açısından paylaşıyorum. Vakit kaybetmeden buyurun efendim. Çimen Otel Alanya. İkinci otel Antalya Alternatif, sıcaklığına hiçbir şey kaybetmeyen o tarihlerde Mersin'den gelecek. Ben üniversiteyi Mersin'de okudum. Kasım'ın ortalarına kadar denize girmek gayet mümkün. Son derece keyifli bir hava olur. İlk Mersin otelimiz Mezitli'den geliyor. Sahil Martı Otel. Sahil Martı Otel'in plajı kum, denizi kum çakıl, kademeli derinleşir. 25 metrekare civarında standart bir odası var ve odanın 25-30 Eylül'deki 5 gecelik oda kahvaltı fiyatı 6750 Türk Lirası. Mezitli Mersin'e gidiyoruz efendim. Sahil Martı Otel.
Hava durumunu garantiye alayım diyorsanız 25-30 Eylül'de gidilecek en güzel yerlerden bir tanesi gerçekten Mersin. İşte oradan bir otel daha ama bu kez Silifke'den. Silifke'den Mediterranean Resort Hotel, yani Akdeniz Resort Otel'e götüreyim sizi. Bu otelin plajı kum, denizi kum, sığ bir denizi var. Bunun da standart böyle 20 metrekare kadar odasında oda kahvaltı 25-30 Eylül arası 6950 lira civarında gözüküyor. 6950 lira 5 gece oda kahvaltı. Baktığımda fiyat buydu. Umarım hala aynıdır. Buyurun, Mediterranean Resort Hotel Silifke, Mersin. Şimdi sıcak kum, sıcak deniz deyince en güzel yerlerden bir tanesi elbette Side'ye gideceğiz birlikte. Side'de Barut Sunwing Side Beach'e götüreyim sizi. Bu otel az önce saydığım 3 tanesi plaja sıfırdı. Denizin üzerinde duruyordu, plajın üzerinde duruyordu. Bu otel ise plaja 600 metre mesafede. Hani bunun altını çizelim. Ama plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşiyor. 40 metrekare bir suite odasının fiyatını vereceğim size. Üstelik de yarım pansiyon fiyatını vereceğim. Ne demek yarım pansiyon? Sabah kahvaltısı, akşam yemeği vereceğim fiyata dahil demek. 9850 lira öyle çalışıyor. Yarım pansiyon çalışıyor otel. Buyurun, Barut Sunwing Side Beach 25-30 Eylül arası 5 gece Side'deyiz efendim.
Tam bu noktada şu cevabı vereyim. Geçen hafta bir izleyicim 5 gün kalmak zorunda mıyız? Neden 3 günlük fiyat vermiyorsunuz? Ya da niye 3 günlük 3 gün kalamıyor muyuz diye bir soru sordu. Efendim ben sadece örnek bir paket vermeye çalışıyorum. Tabii ki bir gecede kalabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Bazı oteller bazen minimum gece sayısı verebilirler. Yazın ortasında, özellikle Temmuz Ağustos'ta. Ama Eylül'de Ekim'de böyle bir sorun yok. Siz isterseniz bir gece, isterseniz 20 gece kalırsınız. Ben 5 gecelik örnek fiyatlar vermeye çalışıyorum. Yine Mersin'e gideceğiz ve bence Mersin'in en güzel plajlarından bir tanesine, Ayaş plajına gideceğiz. Bu programda hala sıcak oda kahvaltı otelleri yapıyoruz. 25-30 Eylül için. Mavi beyaz butik otele götüreyim sizi Ayaş'ta. Plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşir. 24 metrekare civarında standart bir odası var. Bu fiyatta yarım pansiyon, yani sabah kahvaltısı ve akşam yemeği bu fiyata, söyleyeceğim fiyata 5 gece için dahildir. Fiyat 10.000 lira efendim. 10.000 lira fiyatıyla mavi beyaz butik otel Ayaş Mersin son yazda, yazın son demlerinde sıcak bir tatil yapmak için gayet uygun. Buyurun.
Bugün bu pazar günü sizlerle hala sıcak plajları ve denizleri paylaşmaya gayret ettim. 2 tane Antalya ve 3 tane Mersin oteliyle Türkiye'nin güney plajlarında keyifli bir son yaz yaşanabilir. Bir sonraki program çarşamba günü. Çarşamba günü dünyanın en iyi sonbahar otelleri serisine devam edeceğiz. Çarşambaya kadar abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz bu işareti esirgemeyin. Lütfen yorum yapın. Yaptığınız her yoruma yanıt vermeye çalışıyorum 48 saat içerisinde efendim. Bir de Instagram'dan yazmayın. Orayı çok iyi takip edemiyorum. Mahcup olurum. Lütfen YouTube'dan yazışalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.